Buyurun lütfen sözünüzü.
Yakın zamana kadar ki günümüzde artık moda yavaş yavaş tekrar kemerler yukarı doğru çekmeye başladı. Yakın zamana kadar düşük kemerlerin olması hem kadında hem erkekte bel ve basen bölgesi, e, bel ve karın bölgesinde üst taraflarda belli bir yağ toplanmasını, hatta özellikle kadınlarda basenin şeklinin bozulmasına yol açıyordu ki
Şimdi ben düşük belli pantolon giyiyorum.
evet, özellikle kesinlikle e, çok genç yaşta vücudun diri olması nedeniyle çok belli olmayabiliyor ama belli bir yıl sonra mutlaka e, belde sekiz şeklinde belli bir ara alanda basenin ortasında bir çökük, çöküklük şeklinde kendini gösteriyor maalesef.
Bu bende de olabilecek yani, öyle mi? Ah ah, o zaman biz de yani beslenmemize dikkat etmeliyiz, sporumuzu yapmalıyız, böyle değerli hekimlerimizin kapısını çalmalıyız. Çünkü bu moda diye biz düşük belli pantolonları giyiyoruz, ben bile giyiyorum. Demek ki şöyle aslında bir kalıp gibi oturması lazım değil mi elbisenin ya da pantolonun? Sarması korse gibi mi olmalı yani bir takım şeyler?
Şimdi şöyle, onun dışında e, askısız e, elbiselerin özellikle vücut eğer e, gevşekse de özellikle uzun süre giyildiğinde göğüslerin sarkmasına oldukça etkili olduğunu da unutmamak gerekiyor.
Evet. Hmm.
Beraberinde mutlaka halkımızda e, bu arada e, sağlıksız en çok giydikleri şey bayanların sütyenler.
Evet.
Sütyenlerde gidiyorlar hep B, B diye bir kafada bir takıntı kalmış.
Doğru. Hı hı.
Halbuki toplumdaki göğüslerin ancak ve ancak yüzde otuz kırkı B'dir. Diğerleri ya C ya D ya da A'dır.
Ne almak gerekiyor buradan bayanlara seslenecek olursa?
Aynı evde bir metreyle göğüslerinin hemen sütyen çizgisinin altından ölçüp daha sonra bunun kaç ise yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan bu ölçüyü değiştirmeden, yani e, şu anda ekran başındaki izleyicilerimiz de bildikleri şey, göğüs büyürse seksen beş doksan olur, yetmiş beş seksen olur.
Hı hı. Kesinlikle. Hı hı. Ay.
Tamamıyla böyle bir şey yok. Bu göğüs kafesinin genişliğini gösterir. Yani kilo aldığınızı gösterir.
Peki hemen bir soru sormak istiyorum. Kendimce bir soru ama onlar da mutlaka bu soruyu soruyorlar. Sıkı mı olmalı sütyen seçimi yoksa birazcık rahat etmeli miyiz, bol mu olmalı?
Aynı elbise giyer gibi düşünün. Biraz önceki söylediğim ölçüye baktıktan sonra bunun A, B, C, D diye gideni memenin büyüklüğünü gösterir. Göğüs kafesinin çapını değil. Bundan dolayı metreyle ölçtükten sonra o yazanın üzerinde göğsünüzü tam kavraması gerekiyor.
Hmm.
Yani sarkıtmadan kavraması gerekiyor. Yanlardan şöyle ortaya getirip e, göğüs küçükse de büyükse de şurada bir yığıntı haline getirmesi göğsü güzel gösteriyor diye bunların giyilmesi göğsü ancak deforme eder.
Evet.
Çok kısa sürede cerrahiye muhtaç hale getirir.
Maalesef öyle. Evet, bu arada sorular geliyor İbrahim Bey. Sorularınız varsa sizlerin de üç sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz üç otuz üç kırk beşten İbrahim Aşkar'a ulaşabilirsiniz.
Ve
Hemen sizler soruları bana, ben de kendisine soracağım. Buyurun.
bu biraz önceki söylediğimiz bölgesel yağların alınmasıyla elde ettiğimiz yağları yine göğüste eğer hafif bir deformasyon var ise, çok ağır bir boşluk değil de hafif bir boşluk varsa, üst tarafları mesela boşsa, o bölgelere yine yağ enjeksiyonuyla verip göğüsü şekillendirebiliriz. Ama tamamıyla boş, içi boşalmış bir kese şeklindeyse göğüs, Yağ enjeksiyonlarıyla bunlarda çok iyi sonuç alabilmek için üç kere dört kere tekrar etmek gerekiyor ki e, kişide bazen özellikle bu kadar boşalmış göğüs zaten zayıf bir bayanda bulunuyor.
Ne yapacağız? Hı hı.
Onu dolduracak kadar yağ almak da çoğu zaman mümkün olamayabiliyor.
Evet.
Ondan dolayı mutlaka meme protezi yapmak gerekiyor böyle durumda.
Hı hı.